Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel ve Murat Dalkılıç cephesinden sürpriz gelişme. 2020 yılında ayrılan Hande Erçel ve Murat Dalkılıç yıllar sonra aynı ortamda buluştu. İkili Fenerbahçe Beko Real Madrid basketbol maçında pişti oldu. İşte detaylar. Ünlü oyuncu Hande Erçel geçenlerde Kerem Bürsin ile ayrıldığı yönünde haberler gündeme gelmişti. Murat Dalkılıç ise bir süredir Sitare Akbaş ile aşk yaşıyor. Bütün bunlar yaşanırken Hande Erçel ve Murat Dalkılıç dün akşam oynanan Fenerbahçe Beko Real Madrid basketbol maçında pişti oldu. Hande Erçel maçta telefonla ilgilenirken Dalkılıç ise ayakta arkadaşlarıyla konuşurken kameralara yansıdı. Şarkıcı Murat Dalkılıç ve oyuncu Hande Erçel 2020 yılında ilişkilerini sonlandırmıştı. Erçel yaptığı açıklamada Dalkılıç ile dostça ayrıldıklarını belirtmişti. Ayrılık sonrası konuyla ilgili herhangi bir açıklamada bulunmayan şarkıcı Erçel'i silmişti. Dalkılıç'ın bu hamlesinin ardından Hande Erçel de eski sevgilisini sosyal medyadan takip etmeyi bırakmıştı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.